Merhaba arkadaşlar. Son videomuzu izlemişseniz eğer Emrah bana bir makyaj yaptı. Daha doğrusu maymuna çevirdi.
Acayip hayvanlara benzirsen, acayip hayvanlara benzirsen, acayip hayvanlara benzirsen.
Ve bunun intikamını almam gerekiyor çünkü yayınlama dediğim halde videoyu yayınladım. Sizden de yoğun mesajlar geldi. Gönül abla intikamını almalısın, bunun altında kalmamalısın diye. Kalmayacağım tabii ki. Aslında dün bir tane şaka yaptım. Demlik şakası klasiktir aslında, hani sıcak demlik üzerine döküyormuşum gibi ama yemedi. Bir de üzerine dalga geçti benimle. O beni daha da hırslandırdı, sinirlendirdi. Sen bana şaka yapmaya kalkıyorsun. Anca bu kadar şaka yapabilirsin. <laughs> Sen görürsün. Tamam, o basit bir şakaydı. Bu sefer onu can evinden vuracağım. Nasıl? Şöyle anlatayım size canlarım. Şimdi biz evlendiğimizden beri, yani 5 senedir Emrah her hafta sayısal loto oynar. Cumartesi çıkan sonuçlara bakmaz. Pazar günü sabah kahvaltısında bakar. İnşallah bu hafta da şaşırtmayacak beni, istisna olmaz herhalde bu hafta. Diliyorum. Bu hafta pazar günü kahvaltıda bakarken bir şok yaşayacak. O nedir? Allah'ım! Şöyle olacak. Ortağı Tillo ile ben zaten konuştum, anlaştım. Cumartesi günü çıkan sonuçlardan sonra Tillo çıktısını alacak, onu fake olarak bir, yani sahte bir kupon hazırlayacak. O kuponu ben pazar günü Emrah'a ekmek almaya gönderdiğimde cüzdana koyacağım. Nasıl yapacağım bunu? Tillo o kuponu bizim posta kutusuna koyacak. Emrah bakkala giderken ekmek haricinde hiçbir şey istemeyeceğim ki cüzdanın yanına almasın, sadece bozuk para alsın. Cüzdanı evde kalacak. Emrah gittiği gibi ben hemen posta kutusundan kuponu alacağım. Cüzdanına koyacağım. Diğer orijinal kuponu yere alacağım. Ondan sonra da kahvaltıya oturduğumuzda kupona bakacak. Bir bakacak ki Allah'ım tuttu hatun, zengin olduk, zengin olduk diyecek. Sonra ben bir kahkaha atacağım, bir kahkaha atacağım ki herhalde yıkılırım gülmekten. Siz de buna şahit olacaksınız zaten. Ama kamerayı çok güzel bir yere saklamam lazım ki kamerayı fark etmesin. İnşallah yakalanmam. İnşallah bu şakamı yer. Ben de intikamımı almış olurum. Ha yakalanırsam ya da yemezse, üzerine bir de benimle dalga geçerse tekrar intikam şakası bir daha yapmayacağım gerçekten. Siz de bu videoyu zaten izleyemiyor olacaksınız. Dilerim ki öyle bir şey olmaz. İntikamımı alırım. Evet, ondan sonra şaka yaptığımı söyleyince ki yüz ifadesini çok aşırı merak ediyorum. Aşırı merak ediyorum. Bakalım arkadaşlar, beraber göreceğiz. Onun zayıf noktasından vuracağım. İntikamımı <laughs> alacağım. Planım inşallah kusursuz ilerler. Bir de pazar günü ekmek almaya gitmiyorum demiş. Gidecek, nasıl gitmeyecek? Mecbur gidecek. O burada ekmeksiz yapamaz ki. Neyse tamam arkadaşlar. Hoşça kalın. Hoşça kalın ve bekleyin. Bekleyin.
Merhaba arkadaşlar. Emrah'ı bakkala gönderdim. Şimdi kuponu alacağım. Ama maalesef Tillo aradı beni ve kuponun benzerini yapamamış. Fake olarak yapamamış. O yüzden gitmiş sabahın köründe sayısal oynamış sağ olsun. Yani çıkan sayıları bu hafta için oynamış. Öyle diyelim. Bir de bakıyorsunuz ki aynı sayılar çıkıyormuş. Sayemize zengin oluyor. Neyse. Şimdi fazla zamanım yok. Market çok yakın. O yüzden şimdi bir an önce çıkıp kuponu bulmam lazım. Bakalım. Hemen çıkıyoruz. Diyeceksiniz ki Gönül abla niye çıkıyorsun? Bizim ev bir alt katta. Şöyle. Bakın arkadaşlar beraber arayalım. Buralara. Aha burada. Aha. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi Emrah bekliyoruz. Her an gelebilir. Bir de çok acıktı. O yüzden koşa koşa geliyor olabilir. Evet şimdi kapatmak zorundayım çünkü dediğim gibi her an gelebilir. Yakalanmak istemiyorum. Efe de uyuyor. Hı. Görüşürüz arkadaşlar. Bekleyin. Şakalayacağım. Çok pis şakalayacağım. Şimdi cüzdanını koyacağım. Evet arkadaşlar şimdi kamerayı yerleştirme zamanı. Buna bir yer buldum ama görüntü biraz kötü olacak. İdare edin. Görmemesi lazım çünkü. Kombinin üzerine koyuyorum. Bakayım. Buraya oturuyor genelde. Kafayı çok kaldırması lazım ki şöyle durduğu zaman dikkat ediyor mu? Yok. Tamam. Kombinin borusu var. Borusunun arkasından sadece kamera kısmını şey yaptım ama inşallah görmez, görürse rezil oldum. Rezil oldum. Dalga geçecek benimle. Neyse arkadaşlar. Şimdi gelir, her an gelir. Ses çıkarmayın, tamam mı? Şşt. Dedikodu yapmayın. Konuşmayın. Bekleyin. Aha, Efe de uyandı. Süper. Efe de uyandı. Takım tamamlandı. Geliyoruz arkadaşlar. Yeni bir şakayla. Biz geldik. Babam şimdi gelir değil mi oğlum? Babası şakalanacak. Bakalım. Hop. Hop. Uzat ayaklarını. Kaldır ellerini. Aferin.
Evet arkadaşlar şimdi Emrah her an gelebilir. Her an şu anda eli kulağındadır. Değil mi anneciğim? Bak orada ablalar abiler var ama sakın oraya bakayım deme. Eyvah ben bunu düşünmedim. Anneciğim sakın oraya bakayım deme, tamam mı? Baban da diyecek bu sefer bu çocuk nereye bakıyor? Ne? Ne var orada? Ablalar abiler var. Çaktırma babana şaka yapacağız oğlum. Çaktırma. Tamam mı? Çaktırmak yok. Çaktırmak yok anneciğim. O yüzden bak. Senle iş ortaklığı yapacağız. Tamam mı annem? Heh. Heh. Ay gelir gelir dedim. Hala gelmedi adam ya. Aha. Aa baba geldi.
Babacığım kalktın mı sen?
Hava nasıl aşkım?
Güzel. Daha hazırlamadın mı?
Hazır olmak üzere bebeğim.
Babişim. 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 Sen ne zaman kalktın?
Daha şimdi kalktı yeni.
Ha, hangisini istiyorsun babacığım?
Hı.
Hop. <laughs> Hop. Ha, onu sevdin değil mi?
Böyle mi gideceğiz?
Arabayla gidelim.
Nerede park et?
Nereye attın onu? Nereye attın babacığım?
Ya oğlum atma yavrucuğum ya. Ne olur ya. Ben sürekli süpürüyorum, siliyorum. Sen pisletiyorsun.
Nereye attı onu? Ben göremedim.
Aa, altında bak altında.
Ha tamam gördüm.
Evet ben de dedim ki oradan.
Hastayım ya, canım istemiyor ya.
Ya.
Benim şu çantamdan <clears throat> cüzdanımı bir getirsen aşkım.
Kahvaltını bitir, ondan sonra bakarsın aşkım ya. Yemeğini ye de.
Yemeyeceğim daha yeter.
Gerçekten mi? Aşkım sen çok hastasın. Hiçbir şey yemedin ki. Ama ye de böyle dinç dur yani. Yemezsen iyileşemezsin ki.
Şimdi bir tane ilaç içerim. Bir tane bez ver de elimi bir sileyim. Bir de şey getir çantamdan.
Hı.
Sayısal loto nerede lan?
Ben ne bileyim, sanki ben mi oynuyorum?
Ay.
Aa, ilacını. Heh, güzel bir tamam mı canım önce? Ne oldu?
Ha?
Ne oldu?
Bir şey yok.
Baktın mı işte sonuçlarına? Çıkmamış mı? Bir de mi çıkmadı?
Ya. Benim öğleden sonra arkadaşlarla işim var aşkım ya. Şimdi aklıma geldi de. Tamam.
Öğleden sonra arkadaşına işim var. Hayırdır birden işten açalım. Anneme gidecektik aşkım.
Giderken seni annene bırakayım.
Nasıl? Bir dakika, bir dakika, dur, dur, dur. Dur gitme. Beraber gidecektik.
Tamam aşkım, seni giderken bırakırım annene.
Sen nereye gideceksin?
Ben arkadaşlarla buluşacağım.
Aşkım öyle bir şey yoktu. Hani böyle anneme gidecektik arkadaş.
Tamam bırakacağım aşkım, ikinizi bırakırım.
Arkadaşlar nereden çıktı? Bir dakika gelsene buraya. Aşkım. Aşkım.
Ne oldu ya?
Ne arkadaşlarla nereden, görüşme nereden çıktı yani? Anlamadım ben birden.
Dün konuştuyduk, yeni aklıma geldi ya.
Yeni aklıma geldi.
Ha.
Yani şu an hiç beklemediğim bir şey oldu da. Yani ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum. Gerçekten. Bir saniye şu anda. Bilincini tepeme çıkıyor benim. Bir dakika.
O kupon çıktı. Sen onun çıktığını biliyorsun. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Bayağı sayısal altıda tuttu yani.
Ne altısı? Saçma sapan konuşma ya.
Aşkım bana şaka mı yapıyorsun sen ya?
Ne şakası ya?
E tuttu işte, kupon tuttu. Sen şimdi bana söylemiyorsun, birden arkadaşlarıma gideceğim falan diyorsun. Hayırdır, bana niye söylemiyorsun sen?
Ya saçma sapan konuşma. Şey, gömleğim nerede benim? Gömleğimi ver.
Ay inanmıyorum sana ya. Ya inanmıyorum ben sana ya. Oğlum. Aşkım buraya gelir misin? Aşkım buraya gel. Arkadaşlar.
Hı.
Kamera bak bak bak.
Hı hı hı. Hı.
Ben sana şaka yapıyordum. Tamam mı? Ben sana şaka yapıyordum. O kuponu da ben koydum sana. Ve cüzdana ben koydum.
Hı.
Tillo ile beraber hazırladım falan filan.
Hı.
Kupon çıktı ama sen bunu bilmiyorsun.
Hı.
Çıktı. Ya.
Ne kuponu? Şşş, dur dur dur.
Ya tamam ya.
Tamam dur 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 dur. <laughs> Ya bir kere bu hafta 6 bilen çıkmamış. Tamam mı? 6 bilen yok diyor ama numaralar tutuyor. Bir kere cüzdanımın buradan çıkartmışsın, buraya koymuşsun. Hatta bulamadım şeyi. <coughs> Kuponu. Ayrıyetten de bu şakayı yapacağımdan benim haberim vardı.
Ya bir git Allah aşkına ya. Yalan söylüyorsun.
Şşş, dur dur dur. Ya görüntüler var. Benim telefondan görüntüleri çektim. Gel izleteyim.
Yalan söylüyorsun.
Vallahi Tillo bana her şeyi söyledi. Gel bak.
Aşkım haberin var mıydı yani?
Aynen.
Yeminle. Var ya arkadaşlar, şu an haberin olmasına o kadar sevindim ki.
Bak.
O kadar sevindim ki çünkü bir an gerçekten, ay şimdi kamera açık biliyorum. Küfür edemiyorum. Bir şey yapamıyorum. Allah'ım dedim ki bu herhalde altılı çıktı. Yani çıksa gerçekten bana söylemeyecek ve gidecek. Hiç beklemiyordum senden öyle bir şey. Yani burada çığlık atıp sevinmeni bekliyordum. Ondan sonra böyle hevesi kursağında kalacak.
<clears throat> Geçenki makyaj videosundan
Ay benim
sonra sana şaka yapacağım, sana şaka yapacağım deyip duruyordu arkadaşlar.
kalbim atıyor hala.
2-3 tane şaka yaptı ama yapamadı. Yapamadığı için de yayınlamamıştı onları. <laughs> Ama ben bunu yayınlayacağım. <laughs>
Ya ay.
Tillo bana her şeyi söyledi. Şimdi düne gidiyoruz.
Daha yeni bana anlattıklarını bir de kamera önünde anlat bakayım.
Baba. Baba. Gönül beni aradı. Dedi ki Emrah'a bir şaka yapacağım, benimle işbirliği yapar mısın?
Ben de gelip sana söyledim baba. Birlik olalım, biz onu şakalayalım baba.
Oğlum sen erkek misin lan? Adam mısın lan sen? Kız sana güvenmiş, her şeyini anlatmış, sen de gelip bana yumurtluyorsun buradan. Adamsın adam. Aynısını ben de yapardım. Neyse gidelim de gönül şakalayalım o zaman.
Demek ki neymiş aşkım? Emrah Şahan'a şaka yapılmazmış değil mi? He?
Yapılmıyor aşkım. Sen şaka maka yapılmıyor.
He?
Yapmayacağım bir daha zaten.
Yine sürdürürdüm de şakayı. Kamerayı mamerayı söyledi. Yoksa şurada kamera var falan filan demese ağlatırdım bunu ya. <laughs>
Vallahi kamera var falan demezdim, davardım ben sana.
Neyse arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İnşallah bir gün
Şaka maka bitti arkadaşlar. Ben daha şaka falan yapmıyorum. İntikam falan almıyorum. Bu adama şaka yapılmıyor.
böyle
Bu adama böyle ne sürpriz yapılıyor.
dediğine de bakmayın. Böyle dediğine de bakmayın. Sabah akşam şaka yapmaya çalışıyor. Geçen demlik şakası yapmaya çalıştı. Onu da yemedim falan. <laughs> Bana şaka yapamayacak muhtemelen ama ben gönüllü bir kere şakalayacağım.
<laughs>
Babacım bay bay yapar mısın? Evet. Hadi aşkım.
Hoşçakalın arkadaşlar. Maalesef yine
Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Yorum kısmına da video önerim yazıp istediğiniz videoları yazmayı unutmayın arkadaşlar.
hüsran. Yine hüsran.
Kendinize iyi bakın.
Coming like a Hellcat.